Şimdi siz akademisyenlik yıllarınızdan bu yana Orta Doğu hakkında çok ciddi araştırmalar yaptınız, kitaplar yazdınız. Birkaç kitap isminizi seyirci nezdinde de hatırlatmak istiyorum. Türkiye, Kuzey Irak ve P K K bir gayri nizami savaşın anatomisi bin dokuz yüz doksan dokuz yılında. P K K neden bitmedi, nasıl biter? Kürtçülük sorununun analizi ve çözüm politikaları gibi. Şimdi Güneydoğu sorunu, terör örgütü P K K ve devletin bu konudaki politikalarına dair çok kapsamlı araştırmalarınız olduğu için soru gelsin. Türkiye P K K terör örgütüyle mücadelede sona geldi mi?
Hayır. Ee, önümüzde uzun bir yol var. Türkiye içerisindeki mücadele şimdi teknolojik atılımla da iyi gidiyor. Ama e, P K K Kuzey Irak'ta ve Suriye'nin kuzeyinde, e, özellikle de Suriye'nin kuzeyinde ciddi bir etkinlik yakalamış durumda. E, emperyalizmin bölgede Büyük Kürdistan projesiyle eklemlenmiş durumda. E, Türkiye'nin önünde e, uzun bir mücadele var. Bu mücadeleyi sadece bir terörle mücadele e, politikası çerçevesinde sonuçlandırmamız mümkün değil. E, dış politikamızın da Orta Doğu'da istikrara hizmet edici şekilde ve Suriye'nin toprak bütünlüğünü destekleyici şekilde olması lazım. Ondan dolayı hayır, ne yazık ki P K K ile e, mücadelemiz daha önümüzdeki yıllarda e, yoğunlaşarak sürecek. Üstelik Suriyeliler meselesinde hata yapıp Suriyelilerin Türkiye'de kalmasına izin verilir ve vatandaşlık verilirse Türkiye e, Suriyeliler üzerinden bir iç çatışmaya sürüklenecek ve Türkiye bu iç çatışmayı bastırmaya uğraşırken Türkiye'den bir Kürdistan kopartılmaya çalışılacak. Bugün Türkiye'ye karşı yapılan stratejik göç mühendisliğinin amacı budur. Ee, Türkiye'de Türk-Kürt çatışması çıkartamadılar, Alevi-Sünni çatışması çıkartamadılar, laik anti-laik çıkartamadılar. Çünkü biz bir milletiz neticede. Bunları hep atlatıyoruz ama yurt dışından, Suriye'den beş milyona yakın başka bir kültürde, başka bir milletten e, ve hakim kültürden insanlar geldi. Nüfusları çok hızlı artıyor, demografik dengeler değişiyor, bir demografi e, mühendisliği yapılıyor ve bir düşük yoğunluklu çatışma sosyolojisi oluşturuyor Türkiye'nin güney sınırında. Buna bir an önce son verip o insanları vatanlarına geri dönme, döndürmeliyiz ki P K K'nın Türkiye'de yapmak istediği emperyalizmle birlikte bölünme sürecini durdurabilelim.
Peki. Peki.